Yeah. Mic check. Burası sokak, no disco, no dance. Sadece gerçekler. Listen. Betonların arasında Vuxi Show. Kaderi ben yazdım, Niş Tush Kauf. Karanlık sokaklar, Dunk Legasin. Nefret dolu gözler, Dimiş Hasin. Yine de ayaktayım, Stark hayat benim un iş bin alayım Sözlerim kurşun maniş brahı Gift Zirimiz Yazdığım her satır ayn tife şrif Asfaltta mi? izimiz brut of dem asfalt Asfaltta Sokaklar ha. soğuk dineş tezin kal Yalanlara çocuk. karnım tok kaynı lügme Hayat yükü omuzda da sinirmiş ver Gurbet dedikleri ayn evi gel Kafamın bilde. içinde no vice or Saygıyı kazandım respekt is alır. für die Straße.